İyi günler. Bu haftaki etkinliğimizde zikzak bileklik yapımını göstereceğim. Bunun için gereken malzemeler 11 numaralı kum boncuk, 2 milimlik kristal, bir tane papağan, bir tane halka, boncuk ipimiz, çakmak, makas ve kerpetenimiz. Evde kaldığımız sürece üretmeye devam. 4 tane kum boncuk takmayla işlemime başlıyorum. Sonuna kadar getirmiyorum. Bir miktar ip bırakıyorum. Arkadaki iki boncuktan geçip yukarıya doğru çıkıyorum. Bu şekilde alt alta olmalı ipler ve boncuk. İki tanesinden yukarı çıkıp burada hapsediyorum. Bağlıyorum. Bu iki kum boncuktan tekrar yukarı çıkıp iki tane kum alıyorum. Sol taraftaki tek kum boncuktan aşağı iniyorum. Sağ taraftaki iki kumdan yukarıya çıkıyorum. Herringbone tekniğidir bu. Tekrar iki tane kum alıp aşağı iniyorum. Tekrar iki boncuktan yukarı çıkıyorum. İki kum alıp soldaki boncuktan tek aşağı inip, şimdi 7 tane boncuk olduktan sonra kristalimizi 3 tane takıyoruz. 3 kristal, 2 kum. Sol taraftan tekten iniyorum aşağıya. Karşıdaki tek boncuktan 3 kristalden yukarıya çıkıyorum. 3 kristalden geçtikten sonra bir tane de kumdan geçiyorum.
Elimle düzeltip iki tane kum daha alıyorum. Sol taraftaki boncuktan tekrar aşağı inip sağ taraftaki iki kumdan yukarı çıkıp yoluma devam ediyorum. Bu şekil tekrar 7 tane boncuk olana kadar herringbone tekniğimi yürüttükten sonra tekrar kristale geçeceğim. Size şimdi papağan nasıl eklenir onu göstereyim. Papağanı ip iğneden geçirip yandaki kumdan iki aşağı inip iyice sabitledikten sonra burada iyice sabitledikten sonra ipimi bağlayıp çakmakla yakıp yapıştırıyorum. Sonra halkayı alıp kelpetenle açıp karşısındakini de aradan ipten geçirip halkamı iyice kapattıktan sonra ürünümü bitiriyorum. Evde kal Türkiye diyorum. Kolay gelsin.